Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videomuzda da Aydın Yayınları'nın otuzlu T Y T fizik denemelerinden yedincisinin çözümünü yapacağız. Haydi çözüme başlayalım. Birinci soru şöyle diyor. İnsan yaşamını ve toplumsal olayları düzenleyen birçok kural olduğu gibi bilimsel çalışmaları ve bu çalışmalar sırasında bilim adamının davranışlarını düzenleyen bazı etik kurallar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bilim adamının uyması gereken etik kurallardan değildir? Hemen yargıları konuşarak başlayalım sevgili arkadaşlar. A seçeneğinde şöyle deniyor. Çalışma sırasında yapılan alıntılardan açık ve seçik bahsedilmesi. Sevgili arkadaşlar, bu bilim insanının uyması gereken kurallardan bir tanesidir. Eğer bilim insanı başka bir çalışmanın e, e, sağladığı verileri kullanacaksa hangi çalışmadan bu verileri kullandığını, e, bu çalışmanın kimler tarafından yapıldığını açık ve net olarak belirtmelidir. Belirtmediği takdirde kendisi yapmadığı bir işi yapıyormuş gibi e, göstere, gö-, görülmesine sebep olabilir. Bu da problemli bir etik e, sıkıntı oluşturacaktır. B seçeneği şöyle diyor. Yapılan çalışmalar sırasında toplum, insan ve deneklerin sağlığı düşünülerek mümkün olduğunca zararlı etki ve sonuçlardan kaçınılmalıdır. Aynen öyle sevgili arkadaşlar. Bilim insanları yaptıkları deney sırasında bilimle uğraşıyorum, sonuç ne olursa olsun ben bunu yapacağım ya da kime zarar verdiği önemli değil gibi bir düşünceye sahip olmamalıdır. Asgari düzeyde zarar alınması, işte deneklerin bundan daha az zarar görmesi, toplumun bundan daha az zarar görmesi e, temel olarak düşünce, düşünülmeli ve dolayısıyla e, yapılan çalışmaların en az zararlı olacak şekilde, eğer zarar vermesi zorunluysa bunun da minimuma indirilerek yapılması konusunda bilim insanının üzerine düşen sorumluluklar, etik kurallar e, olmalıdır. Aksi takdirde deneysel çalışma yapıyorum diye birçok zararlı etki e, insanlığın gidişatını e, kötü yönde değiştirebilir. E, C seçeneğine bakalım. Çalışmaya katılan herkesin çalışmanın hangi bölümünde ne kadar çalıştığı ile ilgili bilgiler açık ve seçik olarak belirtilmelidir. Aynen sevgili arkadaşlar, çalışmaya katılan herkesin isminden hangi bölümde çalıştığı, ne kadar e, süreyle çalıştığı ve bu bölümde e, görevinin ne olduğu açık ve net olarak belirtilmeli. Aynı zamanda çalışmaya katılmamış birileri de sanki çalışmaya katılıyormuş gibi, katılmış, emek harcamış gibi gösterilmemelidir. Dolayısıyla bu da etik kurallardan bir tanesidir. D seçeneğine bakalım.
Daha önceden yapılmış bilimsel çalışma ve bilim adamlarının düşünce veya deneylerine ters düşecek deney ve çalışmalar tasarlanmaması. Sevgili arkadaşlar, bir bilimsel çalışmaya başlanırken işte o bizim için çok önemli bir bilim adamıdır. Onun sözünün üstüne söz söylenmez. Dolayısıyla o söylüyorsa bunun aksi iddia edilemez. Böyle bir çalışma da yapılamaz gibi bir kural yoktur. Aksine bilim e, önceden yapılmış çalışmaların eksiği var mı? Bu eksikler nasıl kapatılabilir ya da daha doğrusu nasıl ifade edilebilir şeklinde ilerler. E, birçok bilimsel çalışmada önceki çalışmaların reddiyesi, onların mantıksız bölümlerinin ortaya çıkarılması ya da tutarlılığının ortaya çıkarılması üzerine de inşa edilebilir. Dolayısıyla böyle bir etik kural yoktur. Önceden yapılmış deneye ters düşmek, düşmemesi gerekir gibi bir e, kural yoktur bilimsel çalışmalarda. E seçeneğinde okuyalım. Deney sonuçları veya elde edilen bilgi ya da datalar üzerinde oynanmadan bilimsel bir tarafsızlıkla değerlendirilmesi. Sevgili arkadaşlar, kesinlikle bilimsel bir çalışmada bilim insanının kuyma, uyması gereken bir kuraldır. Bilimsel çalışma e, gerçek bilimsel e, yöntemlerle ortaya konulmuş, gerçekliği herkes tarafından bilinen ya da tespit edilebilen ya da e, gözlenebilecek şekilde üretilmiş deneyler, gizli saklı olmayan ölçüm e, biçimleri ve dolayısıyla da bu ölçümlerin de herhangi bir şekilde değiştirilmeden deneyde nasıl elde edildiyse öyle yayınlanması, yayımlanması bilim insanının uyması gereken etik kurallardan bir tanesidir. Dolayısıyla bu soruda e, yanlış olan ifade D seçeneği olacaktır. Geldik ikinci soruya. Bir koşu pistinde kulvar farkı olmadan Ali ve Kamil aynı noktadan başlayarak ters yönlerde koştuklarında yirmi saniye, aynı yöne doğru koştuklarında ise üç yüz kırk saniye sonra ilk kez yan yana geliyorlar. Ali ve Kamil kendi aralarında yarıştıklarında Ali seksen saniyede yarışı birinci olarak tamamlıyor. Buna göre Kamil yarışı kaç saniyede tamamlar? Koşucuların sürati ve pist uzunluğu sabittir. Sevgili arkadaşlar, burada hemen şöyle bir e, olay olsun. Diyelim ki şurada Ali var. Ali ve burada yanında da Kamil var. Kamil. Eğer bize sorunun söylediğine göre ters yönlerde koşarlarsa Ali e, diyelim ki sağa doğru koşuyor, Kamil de sola doğru koşarak e, yarışı e, koşarak pisti tamamlayacaklar. İşte o zaman yirmi saniyede karşı karşılaşıyorlar. Dolayısıyla şöyle bir durum olmuş olmalı. Kamil bir yere kadar geldi. Ali diğer taraftan koştu. Onunla karşılaştı. Diyelim şurada karşılaşıyorlar. yirmi saniye geçiyor demiş oldu. Peki bu arkadaşların karşılaşması için geçen mesafe ya da kat etmeleri gereken toplam mesafe pist uzunluğu kadar olur. O zaman biz Ali'nin hızına A, Kamil'in hızına da K diyelim. Bu durumda Ali'nin kat ettiği mesafe yirmi A, yirmi saniyede yirmi A artı Kamil'in kat ettiği mesafe de yirmi K olacaktır. Bunların toplamı eşittir D pist. Pistin toplam uzunluğu olacak. Peki sorunun ikinci ifadesine de dikkat ederseniz eğer aynı yönde koşarlarsa bu sefer üç yüz kırk saniyede karşılaşıyorlar. Yani Ali sağa doğru gidiyor diyelim. Kamil de sağa doğru gidiyor. Bu durumda ikisinin tekrar karşılaşması için diyelim ki Kamil şöyle bir noktaya geliyor, şuraya geliyor, şöyle. Kamil bu hizaya geldi. Demek ki Ali Kamil'e göre bir tur fazladan atıp aynı hizaya gelmelidir. Ha, o zaman demek ki biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu sefer e, Kamil ve Ali'nin hareketi sırasında Ali ve Kamil'den biri diğerine göre bir tur fazladan dönmüş. Yani fazladan kat ettiği mesafe pistin uzunluğu kadar. Peki hangi koşucu daha e, çok yol almış? Hangi koşucu diğerinden bir pist uzunluğu kadar fazla gitmiş? Bunu görebilmek için de Ali ve Kamil kendi aralarında yarıştıklarında Ali seksen saniyede birinci olduğuna göre Ali daha hızlı koşuyor olmalı. Demek ki bir pist boyu kadar fark atabilmek için Ali'nin hızından Kamil'in hızını çıkarıp bunu üç yüz kırk ile çarptığımızda bir pist uzunluğu olduğunu söylemiş oluyoruz sorudaki bilgilere dayanarak. Çünkü Ali Kamil'e bir e, tur fark atmış olmalı. Bu durumda sadeleştirmelerimi yaparsam yirmi ile şunları üç yüz kırkı sadeleştiriyorum. O zaman Ali artı Kamil eşittir Ali eksi Kamil'in ikiye böldüm on yedi katı etti. Dolayısıyla on yedi Ali, karşı taraftan bir Ali buraya atarsak on altı tane Ali eşittir. Eksi on yedi Kamil, bir de karşıya atarsam eksi on sekiz, hatta artı oldu, on sekiz Kamil'e denk olacak. Bu durumda sekiz tane Ali eşittir dokuz tane Kamil hızı anlamına geldi. Lütfen dikkat edin, Ali'nin hızı sekiz birimle çarpılınca Kamil'in hızı da dokuz birimle çarpılınca birbirine eşit oluyor. O zaman ben şöyle söyleyeyim. Ali'nin hızına dokuz V desem Kamil'in hızına sekiz V demeliyim.
Peki bu durumda bakın şuradaki ifadeyi kullanalım. Birlikte yarıştıklarında Ali seksen saniyede yarışı tamamlıyorsa, yarış dediğiniz şey sabit uzunluklu bir pistte yapılır. O zaman D kadar mesafe kat etmiş olsun. Kim? Ali ne hızla? dokuz V hızla, ne kadar sürede? seksen saniyede. Çarpı seksen. Peki Kamil'in de bu yarışı bitirebilmesi için aynı mesafeyi kat etmesi gerekiyor mu? Aynen öyle. Dolayısıyla Kamil kendi hızıyla, yani sekiz V hızıyla T sürede bitirmiş olsun bu yarışı. E, sadeleştirmelerimi yaparsam T dediğim e, nicelik doksan saniye olacaktır. Bu da bana Kamil'in yarışı, Ali ile beraber yaptığı yarışı pistin tamamını kat ederek doksan saniyede bitirdiğini söyler. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olacaktır. Geldik üçüncü soruya. Kenarlarının uzunluğu on santim ve yirmi santim olan bir güneş paneli ile bataryasının doldurulması için on sekiz bin joule enerji gereken şekildeki cep telefonu şarj edilmek isteniyor. Kullanılan güneş enerji panelinin verimi yüzde on ve bulutsuz bir günde güneş sabiti bin watt bölü metrekare kabul ediliyor. Buna göre tamamen boşalmış cep telefonu bataryasının tam olarak şarj edilebilmesi için kaç saat güneş paneline bağlı kalması gerekir? Bu arada şöyle bir de tanım yapılmış. Güneş sabiti denilen şey saniyede metrekareye düşen güneş enerjisi joule cinsinden ya da e, joule cinsinden diye ifade edilir. Peki sevgili arkadaşlar, temel olarak bu e, çarp böl topla sorusu olarak düşünebileceğimiz bir soru. Yani şunu yapmalıyız aslında. Peki bizim telefonu tamamen şarj edebilmek için on sekiz bin joule enerjiye ihtiyacımız var. Bu enerjiyi her bir metrekareye bin joule enerji bir saniyede düşüren bir güneş sabitinin varlığında yüzde onunu kullanarak bu enerjinin, çünkü verim yüzde on denilmiş. Verim yüzde on olduğuna göre her yüz birimlik enerjinin on birimini kullanabiliyorum demektir ya da bir bölü onunu kullanabiliyorum demek oluyor. Dolayısıyla güneş sabitinin yüzde onunu alacağım, bir saniyede benim faydalı enerjiye çevirebildiğim miktar bu. Yalnız bu bir metrekarede elde edilen enerji miktarı. Bakın benim dikkat edin, güneş enerji panelimin kenar uzunlukları Panelin alanının bir metrekare olmasına yetmiyor. O zaman benim bir metrekarede bu kadar enerji elde ettiğimi biliyorsam, bunun yüzey alanıyla çarparsam güneş panelinin, o zaman bahsedilen alanda elde ettiğim enerjiyi bulurum ki gördüğünüz gibi on ile yirmiyi çarparsam iki yüz santimetre kare ki santimetre kareyi metrekareye çevirmem lazım joule cinsinden ifade edebilmek için. bir santimetre kare santimetre kare eşittir on üzeri eksi dört metrekare olacağı için çarpı on üzeri eksi dört diyorum. Güzel. Bir saniyede o zaman benim güneş panelimin üzerine yararlı ne kadar enerji düşüyor, ben bu enerjinin ne kadarını alabiliyorum ifadesini kurmuş oldum. Yalnız ben bu güneş panelini T süre boyunca çalıştırdığımda cep telefonunu şarj etmiş olmayı bekliyorum. O zaman düzenleme yapalım. on sekiz bin eşit olmalı. Şurada on ve yüzden bir tanesi gidince şöyle bir şey oldu. iki çarpı on üzeri dört, on üzeri eksi dört gitti. T olmuş oldu. Bu durumda T dediğim şey eşittir doksan bin, pardon dokuz bin saniye olacaktır. Peki bize saat cinsinden zaman sorulmuş. Dolayısıyla biz şöyle diyeceğiz. Bir saat, her bir saat altmış dakika, her bir dakikada altmış saniye olduğuna göre toplamda üç bin altı yüz saniye olacaktır. Bu bizim için T eşittir dokuz bin saniyelik zamanın üç bin altı yüze bölündüğünde iki buçuk saate denk geleceğini söyler. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soru şöyle diyor. Şekilde gösterilen içi dolu iletken küresel cismin yükü sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz kulomptur. Elementer yük büyüklüğü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomp olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar, bir cismin pozitif yüklü olması ne anlama geliyor? Hemen söyleyelim. Bu cisim bir şekilde elektron kaybetmiş anlamına geliyor. Aslında e, kaybettiği elektronun kulomp cinsinden yük miktarını hesaplayabilirsem bu cismin artı yük e, miktarını hesaplamış olurum. Ha, bizim için sekiz kulompluk yüke sahip olması demek bu cismin sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz kadar yüke sahip olması demek n tane elektron kaybetmiş olması anlamına geliyor. Peki her elektronun yükü, bakın elementer yük denilen nicelik aslında doğada Tek başına bulunabilen, doğada tek başına alışverişi yapılabilen ya da bir elektronun, bir protonun yük büyüklüğüne ele-, elementer yük deniyor sevgili arkadaşlar. O zaman bu, e, cisim her bir tane elektron kaybettiğinde bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulompluk yük kaybediyor. O zaman bu elektronlardan n tanesini kaybettiğinde sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz kulompluk yüke sahip olduğunu varsayabiliriz. Bu durumda n'yi hesaplarsak n eşittir sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz bölü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz olacaktır. Bu da neye denk gelir? E, sıfır nokta beş çarpı on üzeri on bire pardon on üzeri on ikiye denk gelir. Peki bu durumda n eşittir beş çarpı on üzeri on bir tane etti. Ha peki beş çarpı on üzeri on bir tane yük kazanmışız ya da kaybetmişiz. Bunu düşünmeliyiz şimdi. E bu cisim pozitif yüklü olduğuna göre demek ki elektron kaybetmiş. Peki elektron kaybetti. Ne kadar elektron kaybetti? beş çarpı on üzeri on bir tane. O zaman gelin yargıları bu anlamda değerlendirelim. Cismin dış yüzeyinde beş çarpı on üzeri on bir tane proton vardır. Sevgili arkadaşlar bu kesin bir ifade değil. Bizim bildiğimiz şey şu. Cismin yükü sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz kulomb olduğuna göre cisim beş çarpı on üzeri on bir tane elektron kaybetmiş. Kendisinde bu kadar tane proton var mı? Ya da bundan çok daha fazla proton var ama beş çarpı on üzeri on bir tane elektron mu kaybetti? E, bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla dış yüzeyde ne kadar elektron var, dış yüzeyde ne kadar proton var ya da iç yüzeyde ne kadar elektron proton var bunları bilmiyoruz. Sadece kaybedilen elektron sayısını biliyoruz. Onun için birinci yargı yanlış. İkinci yargı cismin iç bölgesinden dış yüzeyine beş çarpı on üzeri on bir tane elektron geçişi olmuştur. Hayır sevgili arkadaşlar, çünkü bu cisim pozitif yüklenmiş. İçinden dışına beş çarpı on üzeri on bir tane elektron gelmesi bu cismin pozitif yüklenmesi anlamına gelmiyor. Bu cismin beş çarpı on üzeri on bir tane elektronu kaybetmesi lazım. Tamam. Bu da yanlış oldu. Peki üçüncü yargıya bakıyorum. Cisim beş çarpı on üzeri on bir tane elektron kaybetmiştir. Aynen öyle olmuştur. beş çarpı on üzeri on bir tane elektron kaybettiğinde bizim hesapladığımıza da göre e, cismin yükü sekiz çarpı on üzeri sekiz eksi sekiz kulomb olacaktır. Bu durumda sorunun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Geldik beşinci soruya.
iki R, üç R ve dört R dirençleri kullanılarak şekildeki doğru akım devre parçası kurulmuştur. Devre parçasında iletken tel parçaları kullanılarak A, B ve C bağlantı noktaları oluşturulmuştur. beş R direnci sırasıyla A B, B C, A C noktalarına birer ucu denk gelecek şekilde bağlanıyor. Buna göre beş R direnci hangi aralığa bağlandığında devre parçasının eşdeğer direnci azalır? Şimdi sevgili arkadaşlar hemen kısa bir açıklama yaparak devam etmek istiyorum. Şöyle bir durum olduğunu düşünelim. İki tane direnç birbirine paralel bağlı. Çünkü A B arasına B C arasına direnci ya da A C arasına direnci bağladığınızda e, paralel bağlı bir direnç elde etmiş olacaksınız. O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bu R bir olsun, bu da R iki olsun. Ben desem ki buradaki eşdeğer direnç bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki olacaktır. Payda eşitleyip toplarsam R bir artı R iki bölü R bir çarpı R ikiye denk gelecek bu işlem. Bu bana eşdeğer direncin eşittir R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki olacağını söyler. Şimdi sevgili arkadaşlar dikkatlice düşünürseniz ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? R bir bölü R bir artı R iki çarpı R iki. Evet, yazabilirim. Peki bu ifade aslında R ikiden küçük bir sonuç verir mi? R ikiden küçük. Tabii ki öyle olur. Çünkü, çünkü dikkat edin, R bir bölü R birden büyük bir sayı birden küçük bir sayısal değer getirir. R ikiyi birden küçük sayıyla çarparsak dolayısıyla da sonuç e, efendime söyleyeyim e, R ikiden daha küçük olacaktır. Peki ben bu işlemi R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki işlemini, yani R eşi şöyle yazsam eşittir R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki diye yazsam, bu sefer de gördüğünüz gibi R iki bölü R ikiden büyük bir sayı geldi. Dolayısıyla bu da R birden küçük olmalıdır. Küçük bir sayısal değer çıkar. Ha, buradan şunu elde ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir devre parçasına paralel bağlı bir e, devre, e, direnç eklediğinizde eşdeğer direnç o parçadaki en küçük dirençten daha küçük çıkar. Her, her paralel bağlı dirençten daha küçük çıkar. O zaman bizim yeni beş R'lik direnci A B arasına bağladığımızda demek ki A B arasındaki direnç artık eşdeğer direnç iki R'den küçük olacak. B C arasına bağladığımızda artık eşdeğer direnç şunların eşdeğerinden küçük olacak. A C arasına bağladığımızda şöyle Demek ki eşdeğer direnç önceki değerden küçük olacak. Çünkü yeni bir paralel direnç eklemiş oluyorum. Dolayısıyla paralel direnç eklendiği anda eşdeğer direnç küçülüyor. O zaman ister A B arasına, ister B C arasına, isterseniz de A C arasına bağlayın veya hangi büyüklükte direnç bağladığınızın önemi yok. Her durumda eşdeğer direnç daha küçük olacaktır. Doğru cevap E seçeneği olmalıdır. Geldik altıncı soruya. altıncı soru yay dalgası sorusu. K ve L noktalarından birbirine eklenmiş ideal esnek X, Y ve Z yayları şekilde gösterilmiştir. Birbirine bağlı yayların A ucundan şekildeki gibi baş aşağı bir atma ama tek atma oluşturuluyor. K ve L noktalarından birer kez yansıma olduğunda yaylar üzerinde iki baş yukarı bir baş aşağı atma gözlen, gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, hemen şunu ifade etmek gerekiyor. Bir baş yukarı atma oluşturulmuş yayların bağlanma noktasına gönderilmişse kesinlikle iletilen atma baş yukarıdır. Eğer baş aşağı atma oluşturduysanız şöyle ve bağlanma noktasından sonra daha kalın ya da daha ince yay da olabilir, hiç fark etmez. İletilen atma baş aşağı olacaktır. Yani iletilen atma her şart altında gelen atmayla aynı biçimli olmalıdır. Dolayısıyla gelen atma baş aşağı olduğuna göre Z yayına iletilmiş olan atmanın baş aşağı olması zorunludur. Ve dikkat eder misiniz lütfen? K ve L noktalarından birer kez yansıma olduğunda bir tane baş aşağı, iki tane baş yukarı atma gözleyeceğiz. Ha tamam. Demek ki X yayından gelen atma K noktasında eğer yansıma yaptıysa işte o zaman bu yansımanın baş yukarı dönerek olduğunu söylemiş oluyor bana. Neden böyle söylüyorum? Çünkü, çünkü soru bana en son durumda bir tane baş aşağı, iki tane baş yukarı atma olduğunu ifade etmiş. Dolayısıyla şöyle bir baş yukarı atma geri dönmüş. Aynı zamanda e, o zaman buraya iletilen baş aşağı atmanın L noktasından döneninin de yansıyanının da baş yukarı olduğunu rahatlıkla söylemiş oluruz. Peki bu durumda hemen şöyle bir çalışma yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın X yayından Y yayına gelen atma baş aşağı gelmiş ama baş yukarı geri dönmüş. Demek ki X ince, Y kalın yay olmalı. Peki Y yayında baş aşağı gelen atma L noktasında yansıdıktan sonra baş yukarı dönerek geri dönmüş. E dolayısıyla Z en kalın yay olduğu ortaya çıkmış oldu. Peki gelin yargılara bakalım. X yayı en hafif yaydır denilmiş. Birinci yargıda gayet doğru. En ağır yay Z yayı, en hafif yay X yayı demiş olduk. İkinci yargı bize şöyle diyor. Z yayındaki atma en yavaş ilerler. Evet, dalgalar ya da atmalar yay kalınlaştıkça daha yavaş ilerler. Dolayısıyla Z yayı en kalın yay olduğuna göre atmanın en yavaş ilerlediği yay olmalıdır. İkinci yargıda doğru. Üçüncü yargı, yaylardaki her üç atma arasındaki mesafe zamanla artar. Sevgili arkadaşlar, Z yayındaki atma sağa doğru gidiyor. Y yayındaki atma sola doğru gidiyor. Dolayısıyla aralarındaki mesafe artar. X yayındaki atma sola doğru gidiyor. Y yayındaki atma da sola doğru gidiyor. Ancak X yayı daha ince bir yay. Dolayısıyla daha hızlı gidiyor bu atma. E, o zaman aralarındaki mesafe yine artıyordur. Dolayısıyla üçüncü yargı da doğru olacaktır. Bu durumda bu sorunun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Geldik yedinci ve son soruya. Işığın yansıması yansıma kanunları denilen iki temel kanuna göre gerçekleşir. Bu kanunlar gelen ışın yansıtıcı yüzeyin normali ve yansıyan ışın aynı düzlemde bulunur. İkincisi, gelen ışın yüzey normali ile yaptığı açı, yani gelme açısı, yansıyan ışının yansıtıcı yüzey normali ile yaptığı açıya, yani yansıma açısı eşittir şeklinde ifade edilir. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçte bazı ışık ışınlarının bazı yüzeylerdeki yansıması gösterilmiştir. Buna göre hangi yüzeylerde gösterilen ışınlar yansıma kanunlarına uygun olarak yansır? Sevgili arkadaşlar, böyle bir soruyu gördüğünüzde çekinmeden bu soruda bütün ışık ışınlarının yansıma kanunlarına uyarak yansıması gerektiğini e, söylemek gerekiyor. Çünkü sevgili arkadaşlar, yansıma kanunları biz henüz bunların e, bu kanunların geçerli olmadığı bir yansıma türü bilmediğimiz için yansıma kanunları. Yani fark ettiğiniz üzere bilimsel bir kanun o olayı açıklarken e, bütün durumlarda geçerliliğini koruyan ifade demek, en azından bizim bilimsel bilgimize göre. Dolayısıyla herhangi bir yüzeyde herhangi bir şekilde ışığın yansıması söz konusuysa kesinlikle yansıma kanunlarına uymalıdır. Bazen şey denilebilir, hocam buradaki şekillere bakarsak nasıl e, bu kanuna uyduğunu söyleyeceğiz. Bakın şunu hemen çizelim. Normali çizdim. Gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki açılar, yani şunlar normalle eşit açı yapıyorsa ya da bu e, ifadenin başka bir e, açıklaması şu: normal açıortay üzerinde kalıyorsa.
E, bu durumda yansıma kanunlarına uyabilir. Mümkün müdür? Evet, mümkündür. Ki hatta soru yansıma kanunlarına uy- yansıma kanunlarına uyması gerektiğini söylüyor. Çünkü bunların yansımaların gerçekleştiğini zaten yazmış soru. Bakın ikinci şekilde şuradan çizdiğim normal bu küresel yüzeyin tam merkezinden geçiyorsa o zaman şu açılar birbirine eşit olacak demektir. Dolayısıyla yansıma kanunlarına uyacak. Üçüncü şekilde şuradan çizdiğim doğrusal ifade ya doğru merkezden geçecek şekilde çizilmişse şu açılar birbirine eşit olabiliyorsa ki olmak zorunda. Dolayısıyla bu da yansıma kanunlarına uymalıdır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yansımanın gerçekleştiği her yerde istisnasız olarak yansıma kanunlarının geçerli olduğunu rahatlıkla söylemeliyiz. Bu durumda sorunun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Yedinci denememizin çözümünün sonuna geldik. Sekizinci deneme çözümüyle tekrar görüşmek üzere.